Ajanların ilk eklendiği dönemde bayağı bir tartışma konusu olmuştu. Kimileri sonunda geldi diyordu, kimileri de ulan bu Counter Strike'a uyuyor mu, Valve da para için her şeyi çıkarmaya başladı diyordu. Hatta Overpass ve Cache'de bazı yerlerde belirli ajanlar kamufle bile olabiliyordu. Mesela beş saniye içerisinde buradaki C T ajanını bulabilir misiniz? Tam olarak şuradaydı. Bir de hitboxlarının daha küçük olma meselesi de vardı ama C S ikide düzeltildi. Neyse, bütün bu karmaşaları bir kenara atalım çünkü bu videonun amacı bunları konuşmak değil. Hangi ajanı kullanıyorsanız ona göre sizi kesinlikle doğru ve su geçirmez gerçeklerle genellemeye sokmak. Skin Stereotipleri serisinin on birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ajanların ilk kısmını ele alıyoruz. Ama önce bu videomuzun sponsoru Skins Monkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? Skins Monkey tam da aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay, Nuka-Cola Caps'leri, Zula altına dahil her yükleme türünde ELSEEN kodu ile yüzde otuz beş yükleme bonusunu kap. Bedava beş dolar mı istiyorsun? Beklemediğini biliyorum ama ELSEEN kodu ile yüz dolarlık takas yaparsan onu da alırsın. Şu filtrelere bir bak dostum, skin'in kimlik numarası olsaydı onunla aratabilirdim. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Skins Monkey'e de buradan teşekkürler diyerekten de devam edelim. Satın alınabilir ajanların arasında stok ajan diyebilirim. Genelde envanter dizerken ajan almayı unuttuktan sonra kalan parayla alınır ya da aynı şekilde kumarda katlayıp istenen her şey çekildikten sonra kalan bakiye ile alınır. Bunu kimse satın almaz. Shattered Web döneminde ödül olarak çıkartanlar o dönemden beri öylesine kullanıyorlardır. yedi dolar fiyatıyla en pahalı Phoenix ajanı. Sadece beyaz envanter dizenler kullanıyor. C S G O'da her haritada farklı bir örgüt olduğundan dolayı Dust iki ajanını diğer haritalarda kullanmak isteyenler kullanırdı. Hala kullanan da o dönemde aldığı için kullanır. Bu da City'lerin stok ajanı oluyor. Halbuki Mirage'da S A S ajanı ile aynı da anlatınca ya anlamıyorlar ya da umursamıyorlar. Bir de sebepsiz bir şekilde genelde Cache'de oynuyorlar. Agency müdavimleri kullanır. Şu anda harita oyunda olmadığı için kullananlar diğer haritalara dağıldılar. Bu yüzden daha sık görmeniz muhtemel. Bunu görmemeniz çok normal çünkü kullanıcılarının neredeyse hepsi Amerika sunucularında oynuyor. Hatta oradaki City Stock skin'i de diyebilirsiniz, o derece. Buna baktıkça sinir katsayım direkt olarak zıplıyor. Maçı sırf trollemeye girerler ve bir şey anlatmaya çalıştığınızda garip garip ses çıkarıp sesinizi bastırmaya çalışırlar.
P doksan Asiimov stereotipinin aynısı. Berbat bir Rus aksanı taklidiyle İngilizce konuşmaya çalışırlar ama maçta fark açılıyor ve ciddiyet sulanıyorsa harbiden komik olmaya başlıyorlar. Kendilerini fazla ciddiye alırlar. Hani böyle Arch Nemesis'in bağlantılarını mantar panoda iple birleştirip bir şey yaptığını zannedenler kadar ciddi. Varla yok arasında gidip gelirler. Maçta varlığını hiç fark etmezsiniz ama en az iki kere clutch atar ve bir ace alır. B Squadron Officer kullanıcısının T'deki ajanı. Dediğim gibi paso cash oynarlar ama T tarafında daha iyiler. Bunlar genelde kafadan üşütük şizofren ya da beş numara gözlük kullanan tipler oluyorlar. Hani sürekli haritadaki kovayı şişeyi falan düşman zanneden tipler var ya, onların kullandığı ajan bu. Takımdaki dört kişiyi A'ya yollayıp kendisi B tutmaya çalışır ama ne zaman karşı taraf B'ye gitse hiçbir zaman tutamaz. Belki her el Nova çekip tek başına site tutmaya çalıştığından olabilir. Ben hallederim ederim deyip hiçbir şey halledemeyen arkadaşınız vardır ya, işte onun ajanı bu. Çok nezih insanlar kullanır. Hiçbir şekilde kaos ya da sıkıntı çıkarmazlar, oyununu oynarlar, info verirler ve her maç sonu G G yazıp oyundan çıkarlar. Bir de genelde mikrofonları da olmaz ya da kullanmazlar. Profesyoneller arasında kimsenin kullanmadığı tek ajan olabilir. Oyunda bir kez bile görmedim, görsem bile hatırlamıyorum. Stereotipi bildiğiniz kullanılmaması. İşte bu gerçek Rusların kullandığı ajan skin'i. Genelde sadece her Rus'un milli haritası olan Dust iki'de görürsünüz. Düşük elo ajanı. Parası olan ve Counter Strike'a yeni başlayanlar C T için ilk bu ajanı alıyorlar. Black Wolf'a parası yetmeyenler kullanır. Ya da Black Wolf çok kullanıldığından ona benzer bir alternatifi kullanmak için kullanırlar. Kısaca amaç ben herkes gibi değilim demek. Bunu da aynı Enforcer gibi operasyon ödülü olarak alanlar kullanıyor. Bunun dışında pek göremezsiniz zaten. T ajanı denildiğinde çoğu kişinin aklına ilk bu gelir. Genelde sırf siyah eldivenleri olduğu için kullanılır. Hayatsızlar kullanır ve karakterin sürekli bağıran ses komutlarını kullanırlar. Bu an için beklediğinizi çok iyi bir şekilde biliyorum. O halde kondom adam.
Kırmızı enderlikte envanter dizenler sırf en ucuz kırmızı ajan diye bunu alıyor. Gerçekten başka hiçbir varoluş amacı yok. Hiçbir zaman mikrofonları olmaz ve tamamen ajanın ses komutları ile iletişim kurarlar. Ajanların e-girl skin'i ama diğerleri gibi içerik üretmezler ve sadece dümdüz oyununu oynarlar. Orta düzeyde envanter dizenlerin vazgeçilmezidir. Çünkü Miami'ye bütçeleri yoktur ancak yine de bir Daryl skin'i almak istiyorlardır. Bu yüzden bunu tercih ediyorlar. Toksikliğin mucitleri. Hem de öyle böyle değil yani. Bağırmalar mı dersin, friendly fire mı dersin, full artı full paket. Oyunu düzenli oynayan ve eksik olan her eşyasını tamamlayan O G'ler ajan olarak bunu alıyor. Kendilerini değil ama oyunu aşırı ciddiye alıyorlar ve kaybetmekten nefret ediyorlar. Hele ki fark üç rounda çıksın tamamdır zaten. Mikrofonu kapatıyorlar, direkt hiçbir şey konuşmadan umutsuzluğa kapılıp bir kill bile alamadan oyunu tamamlıyorlar. Pek fazla muhabbete girmeyin çünkü iki dakikadan sonra depresyona sokabiliyorlar. Bu da ajanlar pahalanacak diye yatırım olarak alanların veya dümdüz koleksiyoncuların kullandığı ajan. Eğer sadece envanterinde ise doğal olarak yatırım için almıştır. Eğer kullanıyorsa kesinlikle envanteri de mükemmel görünüyordur. Ve böylece altmış üç tane ajanın otuz bir tanesini bitirmiş bulunmaktayız. Neden iki part yaptın diye soracaksanız sebebi basit aslında. Normalde her silahın otuz otuz beş arası skin sayısı var. Yani her video bu kadar sayıda eşya işliyorum zaten. altmış üç tane ajan olduğu için yarı yarıya iki part yapmaya karar verdim. Zaten serinin son düzlüğüne girdik. Biraz spoiler vermiş olayım. Son birkaç şey işledikten sonra geçenlerde bahsettiğim gibi tadında bitireceğiz. Videoyu beğendiyseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bana kahve alanlara buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.